Biraz uzun sürdü e, The Crying One'ın e, konuşması, biliyorsunuz. E, ağlamasıyla meşhur. Yine burada uzun uzun ağladı. İçeride ağladı. Hakemin odasına girdi ağladı. E, ağlamaya devam etsin. Farklı bir oyun oynamazdık aslında. Yani biz kendi oyunumuzu oynadık. Yani hem önde baskılara çıktık, hem orta saha eşleşmelerimizi, savunmayı önde kurduk. E, rakibimizin de artılarını eksilerini biliyorduk. Bir kere rakibimiz çok iyi bitiren bir takım. Yani bunu bütün maçlarında görüyoruz ve Fenerbahçe iyi oynamıyor gibi gözükse de hızlı bir şekilde rakip kaleye giden ve çok yetenekli oyuncular, çok gole yakın oyunculara sahipler. Yani bu anlamda da ligde en iyi sıradalar zaten. Sonlandırma, e, orta isabeti, e, bunların hepsinde birçok şeyde ilk sıradalar. O yüzden e, çok fazla kalemize rakibi e, yaklaştırmadan önde baskılarımızı aslında devam ettik. Deplasmana da gitseydik bunun aynısını e, birebir oynardık. Demin söyledim, e, yani risk almadı rakibimizin hocası. Yani ben olsam alır mıydım? Alırdım. Yani çünkü buradan ligi çevirmek istiyorsanız, maçı çevirmek istiyorsanız, puan farkını çevirmek istiyorsanız, yani santrafor çıkartmak ve hücum orta saha, kaliteli bir orta saha çıkartmak, yani bunların yerine tabii ki risk alırdım ama e, yani bu fark şu anda devam ediyor ve e, şu anda hiçbir şey bitmedi. E, dediğim gibi Fenerbahçe çok iyi bir kadroya sahip, çok iyi oyunculara sahip. E, burada da biz Galatasaray olarak bizim elimizde. Yani önümüzdeki dokuz maçı kazandığımız takdirde zaten şampiyon oluyoruz. Bunu kazanmak için de oyuncularımla birlikte çok fazla çalışacağım.